Of, dışarıda hava çok güzel. Ben evde bilgisayarla oynuyorum. Sıkıldım ya. Ne yapıyor dışarıda bakalım şöyle. İnsanlar ne yapıyor? Hey! Burada köylüler niye toplanmış? Galiba oyun oynuyorlar. Gidelim yanlarına. Ee, acaba ne oynuyorlar? Şöyle bakalım, çok heyecanlandım. Oyunlarını alırlar mı? Oha! Hey, merhaba köylüler. Siz ne oynuyorsunuz?
Ulan ne oyunu la fakir, manyak mısın?
He? Peki bu to- toplanmışsınız, oyun oynuyorsunuz da bu evde neyin nesi?
Ana fakir biz de çözemedik la, bu evde gizemli bir şeyler var.
Ha, gizemli şeyler mi var? Vay canına, şuraya bakın. Her yeri camları vesaire kapatılmış. Vay be, işte bu evde ne olabilir? Çok enteresan. Ne zamandan beri bu ev burada?
Ulan dostum dün geceden beri, dün gece bir anda buraya böyle bir ev geldi ve garip şeyler oluştu. Biz bir büyücünün yaptığını düşünüyoruz ama kapıyı açamıyoruz.
Ha, kapıyı açamıyor musunuz? <laughs> Bunu tabii ki açamazsınız. Bunu ancak tornavidayla açarsınız. Benim evde bir tornavida vardı, alırım onu. Allah, bu köylüler hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şeyi. Şöyle gidelim, tornavidayı alalım bakalım. Sandığımda olması lazımdı. Hop şöyle işte. Bu köyler hiçbir şey bilmiyor. Neyse şöyle gidelim bakalım. Hop. Yeni bir matkapla orayı açacağım. Pardon, ne matkabı ya, tornavidayla. Bak dostum, bu tornavidayla açman gerekiyor burayı.
Ulan dostum bizim niye hiç aklımıza gelmedi, haklısın, aç bakalım.
İyi tamamdır, çekelim bakayım şöyle. Şuraya sokmam lazım. Hadi döndür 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 döndür. Hah, bak dostum nasıl açtım, gördünüz mü?
Ulan dostum helal olsun, içeride ne var?
Bakayım. Oh, bir kapı daha var dostum burada.
Ulan dostum nasıl la, bir kapı daha mı var? Onu aç bakayım tornavidayla.
Ha, deneyeyim bakayım. Tamam şöyle kırmızı yerine dön dön döndür dön döndür döndür döndür. Hadi dön dön açın. Yok dostum, bununla açılmıyor. Bunu ancak matkapla açabiliriz.
Ulan dostum bir de matkap yok la.
İyi, bende var, sıkıntı yok. Şimdi gidip matkapı alalım. Bunda ne enteresan bir olay yaşanıyor orada. Çok garip. Şöyle şunu bırakıp matkap alacağım şimdi. Şöyle hop. Gidebilirim köylüleri dost, dostumun yanına. Hadi geldim köylüler, geldim geldim. Açacağım şimdi kapınızı. Bakalım. Evet bak kırdım.
Ulan dostum nasıl yaptın onu la? Tamam şimdi ne var sırada?
Ha, şimdi içeri gireceğiz herhalde. Allah! Bir kapı daha var ve bu elmas bir kilitle kilitlenmiş. Elmas ve anahtar gördünüz mü buralarda?
Aha dostum hayır la, neden görelim?
Dostum of! Bende elmas açıcı da var. Niye bunları daha önceden söylemediniz? Ben arkadaşlar bu kapıyı çok uğraşıyorum marangoz işleriyle. Şöyle elmas açıcıyı da alalım o zaman.
Üç kere geldim gittim, yoruldum hissediyorum. Şöyle şunu alacağız. Ama bir daha matkap bir şey isterse gelmem bir daha buraya. Onu söyleyeyim. Şöyle geldim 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 geldim. Şöyle açayım bakayım bunu. Hop. Aha, daha kapı yok arkasında dostum, gözü gördüm.
Bu ne harbi mi lan dostum? Aç o zaman şu kapıyı da girelim içeri.
Evet tamam, tehlikeli olabilir, dikkatli olun. Şu kapıyı açalım bakalım. Üç, Allah kırıldı. Dört. Aa, bu da kırıldı. Mama, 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 mama. Ee, hangisi? Ha bu. Aha sonuncusu kaldı. Allah birazcık daha bundan yapmam gerekecek. Şöyle hop, aynen bu da açmaz burayı. Dokuz, üç. Tamam. Hadi bu da kırıldı. Dokuz, beş. Kırılma lütfen. Hadi. Hayır bu da kırıldı. Birazcık daha alıp geleyim. Dört tane daha önce yapabildim. Başka da yapamam ha, onu söyleyeyim. Çok elmas harcadım. Dokuz, üç, beş, al. Ee, daha sonra neydi? Dokuz, üç, beş. Hop, kafam karıştı. Deneyelim bakalım tekrardan. Dokuz, üç, beş, bir. Şöyle hop, hop. Tamam bu. Bu. Hadi çok az kaldı. Bu, bu ve ah, tamamdır. Hepsini çözdüm. Dokuz, üç, beş, bir, bu. Ee, sonra bu. Sonra hayır. Sonra arkadaşlar dokuz, üç, beş, bir, sonra e, bu. Bir dakika. Bu tamam. Sonra bu. Hayır. Bu. Bu tamam. Sonra bu. Ve bu. Uh! Allah açıl be. Bayağı yordu beni, son şeyi açtım tekrardan vallahi. Yani biraz kalsın. İçeri girelim. Bunlar da ne? Burası da ne böyle? Enteresan bir yere benziyor burası. Burada kutular var ama içleri bomboş. Burada zırhlara bakın, şu zırhlara. Vay canına, ne güzel zırhlarmış bunlar. Baksanıza şuna. Geri koyacağım bunları. Şöyle hop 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 hop. Çok güzel zırhlarmış bunlar. Burada da kutular var. Tamam. Burada kutuların açın. Aa, bir dakika. T N T var burada. Hey, baksanıza T N T'ler var burada. Ne var acaba? Ee, aha şurada bir şey sandık var. Ama şifreli. Allah Allah, çok bu tarafta neler var? Aa T N T. Aa bir dakika, burada bir çit var. Şöyle şunu da kırmam gerekiyor. Aa bir T N T daha. Tamamdır, şu T N T'leri de alalım bir yandan. Burayı kapatmayalım. Burada neyin nesi böyle? Oo T N T'lere bakın. Vay canına. Her yer T N T ve butonlarla patlatacak buraları. Oo Köy dostlarıma haber vereyim. Hey dostlar, burada ben ondan on üç tane T N T buldum.
Allah dostum ne diyorsun sen ya? Bu tüm şehri havaya uçurabilir.
Evet dostum, bir de bir sandık e, şey buldum, şifreli sandık buldum.
Allah dostum şifreyi açsana o zaman.
Bu şifreyi nereden bileyim?
Allah dostum en basit şifre bir iki üçü dene.
He? Deneyeyim bakayım. bir iki üç mantıklı. Ay, denemekte başka çarem yok. bir iki üç. Oo, açıldı. Baksanıza bayağı bir zümrüt var. Dostum, ağzına kadar zümrütle dolu.
Allah dostum ne diyorsun sen be? Gerçek mi bu?
Evet dostum, bayağı bir zümrütle dolu galiba zümrütler zümrütleriniz.
Allah Allah benim geçenlerde bir atmıştı zümrütüm kayboldu. Ne kayboldu la? Allah benim de kayboldu la. Hey benim de kayboldu.
Vay, bir de kaybolmuş ulan o zümrütler. Sizin şifreyi bir iki üç gidin, zümrütlerinizi alın, güvenli burası.
Allah çok teşekkür ederim lan dostum.
Önemli değil, yardım ettim size, bugün sıkıntı yok. Neyse, başka bir şey yoksa ben eve gidiyorum dostlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dün esrarengiz gibi sırrın gizemini çözdü. O garip evde ne olduğunu bulduk. Siz de umarım ki beğenmişsiniz. Böyle daha çok beğenmişsiniz. Like atmayı, başka abone olmayı, like atmayı. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.